Mutfağımdan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay mı kolay, rengi bir harika olan reyhan şerbeti hazırlayacağız. Daha önce reyhan şerbetini denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanın bir sefer yaptınız mı artık ardı arkası kesilmeyecek ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. Buyurun hemen reyhan şerbetimizin yapım aşamalarına geçelim. Bir demet mor reyhanımızı önceden yıkayıp ve kasemize alalım. Reyhan şerbetinde mutlaka mor reyhan kullanmanız gerekiyor. Çünkü bir de reyhanın yeşil olanı var. Onu kesinlikle kullanmayın. Çünkü onun hiç rengi olmayacak. Bunu da videonun hemen başında belirtmek istedim. Reyhanın üzerine 2 litre kaynatılmış suyumuzu dökelim. İsterseniz bu işlemi tencerede yapabilirsiniz. Suyunuzu kaynatıp reyhanı direkt içine atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapmanız mümkün. Reyhan rengini verdikten sonra limon tuzu atmazsanız rengi bu şekilde kalacak. Bir çay kaşığı limon tuzu atıp ve karıştıralım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi rengi gerçekten harika oluyor. Reyhan rengini iyice verdikten sonra üzerine bir su bardağı şeker ilavesi yapalım. Şeker oranı gayet iyi. Sizler daha yoğun şekerli isterseniz 1-2 yemek kaşığı arttırabilirsiniz. Ve yarım limon ilavesi yapalım. Yine yoğun limonlu isterseniz bir tane limon kullanabilirsiniz. Yarım limon yeterli geldi. Zaten bir çay kaşığı da limon tuzu kullanmıştık. Malzemeleri ilave ettikten sonra şekerin erimesi için ara ara karıştırmayı da lütfen unutmayalım. Ve daha sonra reyhanın böyle yoğun aromasını istemezseniz reyhanı içinden çıkarabilirsiniz. Ama ben o aromasını çok sevdiğim için iyice soğuduktan sonra reyhanı ondan sonra çıkaracağım. Tercih sizin. Şerbetimiz ılıdıktan sonra böyle bir süzgeçle içindeki reyhanları alabiliriz. İsterseniz süzdürebilirsiniz ama reyhan yaprakları büyük olduğu için hiç süzmeye, ekstra bir kap çıkarmaya hiç gerek duymadım. Yine de tercih sizin. Şerbetimiz hazır. Şimdi sürahilerimize doldurup ve daha sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Şerbeti doldururken bu arada reyhan şerbetini başka nasıl yapabilirsiniz onu hemen kısaca anlatayım. Geçen gün yaptım ve gerçekten çok güzeldi. Şerbetin içine bir tane çubuk tarçın, 4-5 tane karanfil ve bir dilim taze zencefil koyarak aromasını daha güzelleştirebilirsiniz. Hem de tam anlamıyla şifa kaynağı bir şerbet olacaktır.
Reyhan şerbetini ister taze isterseniz kuru reyhan kullanarak yapabilirsiniz. Daha önce tarifini sizlerle paylaşmıştım. Evet, şerbetimizi buzdolabına kaldırdık. İyice soğuduktan sonra soğuk soğuk servis yapalım. Rengi ayrı güzel, yapımı çok kolay. Gerçekten bir sefer yaptınız mı sık sık yapmak isteyeceğiniz bir şerbet. Aslında reyhan şerbetini birçoğunuz biliyor. Sizler reyhan şerbetini nasıl yaparsınız? Püf noktalarınız nelerdir ve neler tavsiye edersiniz? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şerbetlerimizi doldurduktan sonra isterseniz böyle sade, varsa evinizde kuru güllerle süsleyip servis yapabilirsiniz. Hem görüntüsü harika oluyor hem de gül biraz aromasını veriyor ve gerçekten ortaya harika bir tat çıkıyor. Bugün de sizlerle yapımı çok kolay, rengi şahane bir içecek tarifinin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok içecek tarifi mevcut. Hemen videonun alt kısmına linkini bırakacağım. İsterseniz oradan bakıp gönül rahatlığıyla hepsini deneyebilirsiniz. Şerbetimizin sunumu da oldukça şık oldu. Sizler dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Reyhan şerbetini yaz kış demeden 4 mevsim yapabilirsiniz. Hatta isterseniz böyle ılık olarak da tüketebilirsiniz. Oldukça sağlıklı ve gerçekten şifa kaynağı bir içecek. Şerbetimi beğendiyseniz beğenip yeni tariflerim için isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.